Mahra ailesinin yeni yuvasına, ilk gününe, ilk heyecanına hepiniz hoş geldiniz. Bugün bizim için çok kıymetli. Her başlangıç bir teşekkür, bir hamd gerektirir. Bugün bizim için böyle bir gün. Peygamber Efendimizin ben gençlerle nimetlendirildim dediği gibi biz gençlerle nimetlendirilmenin teşekkürü için bugünü bir heyecana dönüştürmek istedik. Bundan sonra gençlerimizin bilgiye değil kaliteli ilgiye ihtiyaç duyduğu bir dünyada bir yuvaları var, bir ev sıcaklığında artık kendilerini huzurla her türlü rahat hissedebilecekleri bir mekanları var. Biz yeryüzünün Türkiye olarak umut adasıyız, bunu artık biliyoruz. Ve gençlerin istikrarı dünyanın istikbali olacak. Onların istikrarına ve istikbaline destek vermek için bugün eğitim camiası, eğitim ailesi olarak diyoruz ki gençler müsaade edin, önünüzde değil yanınızda olalım. Hatta bir adım arkanızda olalım, yolu siz açın, biz yorulduğunuzda destek verelim ve yolumuz, yolculuğumuz bu güzellikle devam etsin diyoruz. Hepinize çok teşekkür ediyoruz sevgili dostlar. Varlığınız bizim için çok kıymetli. Ben e, sözü e, sevgili müdürümüze devretmek istiyorum ve huzurlarınızda da hoş geldiniz demek istiyorum kendilerine.
Aydınlık, geleceğimizin büyük umutları sevgili gençler. Öncelikle sizleri muhabbetle, sevgiyle selamlıyorum. Bizler e, büyük bir milletin ve köklü bir medeniyetin evlatlarıyız. E, Anadolu'dan yeniden yeşerecek bir medeniyete e, Anadolu'nun gebe olduğunu da ve bunun çok yakın olduğu inancını taşıyoruz değerli arkadaşlar. E, medeniyetler biliyorsunuz ki göçebedir, gezerler, coğrafyayı değiştirirler. Tıpkı bir akarsuyun mecranı zaman zaman değiştirdiği gibi medeniyetler bir bakmışsınız Asya'da, bir bakmışsınız Mezopotamya'da, bir bakmışsınız Mısır'da, bir bakmışsınız Asr-ı Saadet döneminin Arabistan'ında, bir bakmışsınız Anadolu'da. Anadolu'daki medeniyet bizim medeniyetimizdir. Bizim milletimizin, ecdadımızın dünyaya e, hoşgörü, adalet, şefkat, merhametle dünyaya huzur getirdiği bir medeniyettir. İşte biz bu medeniyeti arzu ediyoruz değerli arkadaşlar. İnşallah o medeniyeti tekrar bizim gençliğimiz tesis edecektir.
İnşallah.
Umutlarımız çok tazedir. Ve bir sabah kardan beyaz aydınlığın yok, yakın olduğunu düşünüyoruz.
İnşallah. Evet.
Sabırlıyız, umutluyuz. Teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Emre Erdoğan Hocam, e, birkaç kelime de bence siz.
Aslında sizler şiir gibi konuştunuz. Ben sevgiyle, muhabbetle hepinizi selamlıyorum. Mahra ailesinin yönetim kurulunda olmaktan gurur duyuyorum. Güzel işlere imza atmak ayrıca bizim en önemli vazifemiz diye bu alanda bulunmanın ayrıcalığını yaşıyorum. Tekrar hoş geldiniz. Sevgi ve muhabbetle selamlıyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Ee, sevgili dostlar, bugünü bir duayla açmak istedik ama e, bu duayı Mahra ailesinin gençlerinden birisi bugün niyaza dönüştürsün. Biz de amin diyelim dedik. Bizim e, eğitim kadromuzdan Faruk e, bugün duamızı yapacak. Dua ile inşallah sonrasında kurdelamızı kesmiş olacağız. Meleklerin amin dediği bir an olsun duasıyla. Evet.
Bismillahirrahmanirrahim. Bizleri yoktan var eden, varlıkla şereflendiren, üstün yeteneklerle donatıp kulluk vazifesiyle yeryüzüne gönderen, bizleri birbirimize kardeş kılan ve bizleri bu anlamlı güne kavuşturan alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsun. Rabbimiz, yalnız sana kulluk eder, yalnız senden yardım dileriz. Bizi dosdoğru yola, kendilerine nimet verdiklerinin yoluna ilet. Çıktığımız bu kutlu yolda ayaklarımızı doğruluk üzere sabit eyle. Bu yolculuğu insanlık için hayırlara vesile eyle. Ey Rabbimiz, bizleri, ailemizi ve yol arkadaşlarımızı yolların tuzaklarından muhafaza eyle. Sen ki her şeye güç yetirensin. Ey Rabbimiz, senden iyilik, takva ve razı olacağın amelleri istiyoruz. Attığımız adımları kulluk bilinciyle, samimiyetle, gayret ve cesaretle atmayı lütfeyle. Bizleri dün ile yarın arasında hayırlı köprüler eyle. Yeryüzünün tüm mazlumlarına biz olmayı başarmış ümmet eliyle yardım eyle. Ey Rabbimiz, lütfettiğin imkanlarımızı şükre vesile eyle. Her imkanın bir sorumluluk olduğunu bilmeyi ve sorumluluklarımızın hakkını verebilmeyi kolay eyle. Rabbimiz, burada öğreneceğimiz her bilgi tohum olsun. Nesilden nesile bereketlenerek aktarılsın. Rahmet yağmurlarına denk gelsin ve ayrı ayrı yüreklerde yeşersin. Ey Rabbimiz, başladığımız her işe doğrulukla başlamayı, katından bize yardımcı bir güç ihsan eyle. Bugün burada heyecanımızı ve duamızı paylaşmak için gelen tüm dostlarımızdan razı ol. Rahmetlerine rahmet, ömürlerine bereket ihsan eyle. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Bismillahirrahmanirrahim. Hayırların ve güzelliklerin başlangıcı, vesilesi olması duası. Çok güzeller. Çok teşekkür ederim.